Kapak fotoğrafı ver.
İşte benim yorumuma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hemen başlıyorum. Parlak topuklu terlikleriyle Nur karşımızda. Beyaz kolsuz bir elbise giymiş, yakalı. Üç tane gülü var burada. Çok yakışmış. Saçlarını toplamış.
Ben de beğendim. Nur'a puanım.
Dört.
Sırada Ivana Reis.
Ivana.
Kraliçe.
Ivana bugün ne yaptın? Ivana çok kötü giyinmiş.
Hiç beğenmedim ben. Yorumlamak bile istemiyorum.
Parlak tayt giymiş.
Ne alaka yani?
Üzerine denizci bir şeysi yapmış. Bu sefer olmamış Ivana. Bugün bizimle değilsin.
Bugün jürilere bir şey olmuş bence. Hepsi birbirinden kötü giyinmiş. Hiç beğenmedim. Güzide. Beni üzdün.
Güzide'nin elbisesinin desenini beğenmedim. Çok büyük büyük güller bir şeyler buldum. Sevmedim.
Ben de Güzide'yi beğenmedim. Güzide'ye puanım üç.
İki Güzide. Hiç puanımı
Ivana'dan daha iyi bence. Ivana'yla şey yapamazsın.
beğenmedim kardeşim sana ya.
Öykü gerçekten diğerlerine göre şu an çok iyi görünüyor gözümde.
Öykü kot bir tulum giymiş. Çocukluğuna dönmek istiyor sanırım. Sevmedim Öykü, olmamış. Bugün sunucu dahil e, jüriye bir şey olmuş.
Ben beğendim Öykü'yü diğerlerine göre.
Yok, ben beğenmedim. Öykü'ye de iki veriyorum.
dört Öykü. Beğendim ben seni. İlk yarışmacımız Ayşegül'le başlıyoruz.
Ayşegül'ün saçı bugün değişik olmuş. Komple kendisi değişik olmuş. Bugün komple tarzını değiştirmiş sanırım. Ben seni eski Ayşegül olarak seviyordum. Lütfen eski haline geri dön Ayşegül. Sana puanım...
Dur birbirine puanlıyorum.
<laughs> Çok sinirlendim.
Ben yorum yapıyorum.
Eski Ayşegül geri dönsün.
Şimdi Sibel gitti ya, bir tane takım giyecek bir kıza ihtiyacı var programın bence.
Hmm.
Çünkü takım elbiseleri kombinler genelde yüksek puan oluyor. Kolay kıyafetler olduğu için. Ben Ayşegül'ü beğendim. Benim tarzıma yakın giymiş. Yani ben de günlük hayatta takım elbise giymeyi seven kadınlardanım. Abartı bulmuyorum yani. Sadece ayakkabısını e, ya daha alçak topuk isterdim ya da pa- paça boyunu daha uzun isterdim. Ayakkabı görmek istemezdim. Yani yürürken uçlarından beyaz minik minik görünmesi yeterli olurdu bence. Genel olarak ben çanta siyah ne alaka G Z K'nın başkanı. Ayşegül'e puanım üç.
Elendin Ayşegül. Sırada Su Çiftçi var. Kombinini yine beğenmedim maalesef. Çünkü tek parça bir şey giymişsin. Belinde kemerin eksik gibi. Yeşille tamamlayayım, değişik bir şey yapmak isteyeyim demişsin sanırım. Çantan hiç güzel değil. Çantasının ağzı da açık bir de kapanmıyor mu?
Ben tek parçasının olayını doğru bulmuyorum. Tek parça giyip çok şık olan yarışmacılarda oldu. Önemli olan rengin senin vücudunun tenine yakışması lazım. Bir de senin enerjinle uyumlu olması lazım. Yoksa böyle silik görünür. Yeşil terliklerini ben beğendim. Ben topuk terlik çok severim. Ama genel olarak suyu beğenmedim. Suya puanım üç.
Su kuşum, deli su yani bugün gerçekten e, güzel olmuş bence.
Kış kombini mi yapmış?
Sevgililer gününde restorana gidiyor. Yani üstünde mont aldığına göre, kürk aldığına göre kış kombini. Opak çoraplı, o topuklu ayakkabısı, elbisesi genel olarak çok uygun buldum. Sadece e, kokteyl için biraz fazla mı abartılı ya da öyle bir restoranda mı?
Bence ona yakışmış ya Su. Zaten hareketli bir kadın olduğu için payetli elbisesi, işte kürkü falan filan.
Hmm.
Hı hı, ben geldim, ben deliyim diyor zaten.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben yakıştım, yakıştırdım.
Yakıştırdın.
Eski suya, su kuşuma puanım üç.
Dört benim. Beğendiysen neden üç veriyorsun o zaman?
Çünkü bu kadar beğendim.
Sıradaki yarışmacımız yeni gelen Ceren.
Ceren'i bugün biraz karışık buldum. Tarzının bu olduğunu iddia ediyor. Ben her zaman e, karışık geliyorum. Sizi bu şekilde alıştıracağım demek istiyor gibi. Bu tarz karışık tarzlar daha önce de gördüğüm dikkatimi de çekiyor. Fakat bir yerde olmamış gibi. O parçaları tam olarak bağlayamamış gibi. Bana uymadı. Bana geçmedi.
Ben bazen bu uyumsuz uyumu beğeniyorum. Zaten e, çekime gidiyor.
Hı hı.
Bu şekilde çekim yapılacak. O yüzden e, konseptine de uygun buldum. Genel olarak ben e, bana bu- böyle şeye gelmedi. Çok karışık karmaşık gelmedi. Ceren'e puanım dört.
üç veriyorum.
Sıradaki yarışmacımız geçen haftanın şampiyonu Begüm.
Bölümü çok beğendim. Çok güzel olmuş. Konsepti neydi?
Konsepti Sevgililer Günü'nde bir güzellik markası var ve ruj çıkarıyor. Makyaj ürünü çıkarıyor. Hem onu tanıtıyor hem de Sevgililer Günü konseptine uygun giymek istemiş. Romantik, güllü, eldivenli. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. İlk defa beş vereceğim kız.
<laughs> Ayakkabılarına da bir bakmak istiyorum ben Begüm'ün. Evet.
Saçları harika olmuş. Saçı makyajı.
Begüm bu haftanın, pardon bugünün ilk yıldızlı beşini kaptı.
beş Begüm.
Sıradaki yarışmacımız Kardelen. Hemen Kardelen'e yorum yapmak istiyorum. İlk ben başlamak istiyorum. Kardelencim, date'e gidiyorsun, öyle alengili dolandıra dolandıra anlatınca konseptin daha güçlü olmuyor. Yani gelip de şunu diyemezsin. Arkadaşlarım birisi, birisiyle tanıştıracaktıydı da buluşmaya gideceğim ama çocuğu hiç tanımıyorum. O yüzden de takım giyiyorum. E, takım giyip görüşmeye gidiyorum. Buluşma konseptim bu. Ne bu? Ben bilmek istemiyorum detaylı. Nereye gidiyorsun? Hangi mevsim? Bu yani. Çok mu zor?
Ben hiç anlamadım ya. Senin anlattıklarını da bir de anlamadım.
<laughs> Yani kısacası diyorum ki konsepti böyle dolanarak, uzun uzun anlatarak wow hale getirmeye çalışıyorlar. Ama bize kısaca şunu söyleseler yeterli. Kardelencim, bu videoyu izlediğinde umarım bunlara dikkat ediyor olursun. Hala programda olursun. İzlediklerine eminim. Hepsi izliyor yani.
İzliyorsunuz. Yorum yapın kızlar.
İzleyece. <laughs> O yüzden e, böyle başlı başına leopar büyük bir parçayı yelekli bir takımda görmeyi hiç istemezdim. Beğenmedim. Ben zaten leoparı direkt siyahla kombinlemeyi çok kolay kaçmak buluyorum. Kırmızıyı da çok klasik buluyorum, basit buluyorum.
Hı.
Şöyle altına mavi bir ayakkabı giyseydi.
Mük olurdu.
Mavi ojeler.
Yok, mavi oje fazla olabilirdi. Mavi bir ayakkabı giyseydi. Ama makyajını beğendim, saçını beğendim. Zaten güzel bir kız.
Bu kıza yelek giyme dedikçe yelek giyiyor. Yelekten devam ediyor.
Çok kötü. Yelek yakışmıyor ona.
Full leopar yelek
Ben kardelen gibi, benim gibi böyle biraz daha balık etli kadınların böyle yelek giymesini doğru bulmuyorum. Direkt kolları açık oluyor, buradan bir dekolte.
tarz içinse eğer.
Ekstra kol karın duruyor, kalın duruyor. Evet, tarz içinde. Normalde de yani.
Yani bu program için konuşuyorum ben genelde.
Hmm.
İşte benim yorumum programı <laughs> için. Puanım iki.
Üç.
Sıradaki yarışmacımız.
Meryem.
Meryem'e kötü bir şey demeye kıyamadım.
Meryem parfüm lansmanına gidiyormuş.
Bence okey. Gidebilirsin bence. Ben izin veriyorum.
Evet, ayakkabılarını ben hiç beğenmedim. Çantasını da çok böyle kireç gibi beyaz buldum. Ayakkabısını ve çantasını nude yapsaydı.
Nude.
Uf, derdim. Gerçekten yakıştırdım.
Ya da şuradaki renklerden birilerini alsaydı değil mi?
Hmm, evet.
İçinden iki tane renk alsaydı koysaydı.
Çok tatlı olurdu.
Genel olarak böyle bembeyaz görünmesini çok sade, çok böyle tertemiz gördüm. Üzerinde çiçekler. Kötü yorum yapamam.
Ben de. Yok, ben de kötü yorum yapmak istemiyorum. Bir puanını kırıyorum.
Ayakkabıları daha güzel olsaydı. Bir de o meşhur Zara pantolonlar, şuradaki cepleri şu şekilde çıkık oluyor ya, o, onu sevmedim.
Hmm. Evet.
Onu tarz bulamam. O yüzden
Meryem'e puanım dört. Sıradaki yarışmacımız her zamanki gibi konsept yanlış yapma kraliçesi Ülküm.
Ülküm lens takmış. Güzel olmuş ha.
Ülküm yani. Gerçekten bakınca şöyle Ülküm'e ben beğendim. Fena değil. Gece eğlenmeye gidiyormuş. Boşanma kutlaması. Boşanıyormuş.
Gerizekalı. Sırf siyah giydi diye mi?
Yine. Yine olumsuzluğu çekmiş yani kendine her zamanki gibi. Bu kız böyle olacak ya. Nasıl düzelir bilmiyorum.
At kuyruğu yapmış saçını falan, değişik biri gibi olmuş. Aferin kız. Zayıfım bir şey olmuyor diyordum. Bak bulmuşsun kendine göre bir şey. Üstü yine boldurmuş. Çok yapmacık geliyor bu kız bana ya. Hep oynuyor gibi, hep rolde gibi. Zor değil mi bacım öyle yaşamak?
Ülküme puanım dört.
Üç veriyorum ilk.
Evet.
O kadar çok kavga ettiler ki neyden bahsedeceğimi şaşırdım.
Sıradaki yarışmacımız Pınar. Pınar'la ilgili bomba haberler var. Ama sen bir yorumunu yap bakalım. Pınar önce konuş.
Kıyafetine mi?
Her şeyini Pınar şu anki durumuyla, kavgayla, kaosla, yaşanacak şeylerle.
Kombinine üç veriyorum. Bugün herkes bir krem tonlarında bir şeyler giymiş. Ee, bir baktım şöyle bir genel olarak orada oturan kızlar da üç vermiş. Sonra kızlara saldırmaya başladı Pınar. Neden üç veriyorsunuz falan diye. Şununla çok fazla kavga etti. Bağırıştı, çağrıştı. Ondan sonra Ceyda, Ceyda Şahin de cevap verdi.
Ceyda, şey, Ceyda Şahin, Şevval Şahin'in ablası.
Birini bu kızı susturması lazım. Seni ben izleyerek geldim zaten falan diye.
Aldığım bir bilgiye göre, spoiler veriyorum. Pınar'la Ceyda çok büyük bir kavga etti, ediyor. Bu kavga gibi bir kavga ediyor arkada.
Hmm.
Ve e, Ceyda farkındaysan ona diyor ki benimle uğraşma.
Hmm.
Hani bana karışma, canımı sıkma. O da canını sıktı ve Pınar diskalifiye olacak.
Aa!
Evet, onun yüzünden. Onu te- o böyle çok sinirlendi çünkü kendine bir gelmesi lazımdı.
Aa!
Ya, bence haksızlık oldu kesinlikle Pınar'a. Ama zaten ilerleyen bölümlerde izleyeceksiniz.
İnanmıyorum.
Bu bir iddiadır tabii ki de.
Bu bir iddiadır.
<laughs> Ama öyle haberler aldım.
Ay bilmiyorum, olabilir. Çok tehdit eder gibi. Bana bulaşma falan dedi böyle.
Evet.
Ben de bir şey oldum yani.
Ve dediğini yapacak. Ben Pınar'ı genel olarak beğendim. Konseptine de uygun buldum. İlla çanta ayakkabısını her zaman takım olmasına gerek yok.
Nereye gidiyormuş Pınar bu kombinle?
Ama e, bir tatil beldesinde akşam yemeğine gidiyor.
Ar- arkadaşlarıyla oturuyormuş.
Evet.
Ben üç veriyorum. Daha havalı giyinebilirdi kızlara hava atmak için.
Üç veriyorum ben de. Ayakkabısını beğenmedim ama topuklu da olmazdı. Sıradaki yarışmacımız Nadia. Nadia'yı ben aşırı beğendim.
Ben de çok beğendim. Saçlarını neden artık kısa kullanmıyor Nadia? Son üç bölümdür. Hep böyle arkadan topuz yapıyor.
Kombinle böyle yakışıyorsa böyle yapacak.
Nadia çok küçük bir kadın olduğu için bence bunu Ivana gibi böyle heybetli bir kadın giyseydi.
Hmm. Bomba olurdu.
Evet, o yüzden dört veriyorum.
Ben yıldızlı beş veriyorum. Sıradaki yarışmacımız Sema. Ben Sema'yı her zaman zaten severim, beğenirim. Bugün de çok çok beğendim. Sema Safari'ye gidiyormuş.
Ancak safariye giderdi. Safariye giden biri böyle giyinirdi. Wow, ne kadar tarz bir kadın safariye giderken demem. O yüzden dört veriyorum.
Ben yıldızlı beş çok beğendim.
İzci gibi olmuş. Sen küçükken izciydin.
Hmm. Sıradaki yarışmacımız yeni gelen Ceyda Şahin. Tam kesinlikle bence Begüm'ün rakibi geldi.
Ha, Begüm'üz, Begüm'ün gözleri açılıyor zaten.
Şampiyona rakip.
Kıyafetini sevdim. Konseptte de kaynanasıyla yemeğe gidiyormuş.
Yemeğe gidiyor.
Biraz da ilk günlerden hani ben böyle bir kadınım, aile kadınıyım falan, bunu mu acaba anlatmaya çalışıyor?
Olabilir. Ben e, beğendim. Etek boyunu k- e, yanlış buldum. Bir tık daha etek boyu bence kısa olmalıydı ama genel olarak beğendim. Ceyda'ya puanım dört.
Yeleği sevmiyoruz zaten. Yelek giyinmesini.
Evet. Yani kısa crop yelek okey ama böyle hayır. Uzun.
Ne gerek var?
Bir bölümün daha sonuna geldik.
Artık işte benim stilime farklı bir şey geldi bence.
Senin istediğin oldu.
Evet, renk geldi. Ben demiştim ki güçlü iki tane yarışmacı gelsin.
Yarışmacı.
Hem tarzlarını görelim hem karakterlerini. Fakat lakin Ceyda gerçekten üstten bir tavır sergiliyor.
Çok.
Ve kızlar çok rahatsız oluyor konuşurken böyle evet oldu falan filan.
Aşırı. Haklılar.
Haklılar da yani. Bu, burası nasıl bir şey yani? Tek adam rejimi mi yani?
Ya evet ve hani geldiği ikinci günden Ceyda'nın birinci, Pınar'ın en sonuncu olması da biraz ürkütücü.
İstemediğini eleyecek mi falan?
Beklemede kalın.
Yani Pınar bir verdi. Ve sonuçlarına katlanacaksın Pınar.
Resmen öyle yaptı. Resmen öyle yaptı.
<laughs> İnanamıyorum.
Bizi izlediğiniz için çok thank you. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ha, çok beğenirseniz başka bir arkadaşınıza da gönderebilirsiniz.
O da izlese güzel olur. Tam süper olacak.
Da na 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 na, da na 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 na.
Kapak fotoğrafı ver.